Arkadaşlar sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Birinci bölüm. Yok. He birinci bölüm. Üçüncü bölüm. Birinci bölüm. Arkadaşlar şunu kıralım arkadaşlar. Bir türlü çekemedim.
Murat der ki ben de geliyorum diye girseniz.
Yok. Arkadaşlar ben dedim ki üç tane video hata çıktı. Ben intihar etmeye gidiyorum. Lan oğlum ne diyeyim? İntihar edeceğim diyor. Bekle ben de geliyorum. Bekle. İntihar etmeye bekle ben de geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar beğenin olursa beğeniriz.
Beğeni olursa beğeniriz.
Gerçekten çok saçma.
Arkadaşlar bu videoya beş yüz like gelirse kafamı kazıtacağım. Arkadaşlar Azra vuruyor şu an.
Arkadan aman önden bir ses geliyorsa beni insandır.
Arkadaşlar ben duymuyorum da şu an kulaklıklıyım yani. Mikrofon olduğu için başka... Kim koydu lan bunu?
Sen koydun.
Kendime vuracağım o zaman.
Vuramadın.
Kendini boğma. Ya artık intihar etmek istiyorum.
Bizim Emre var ya. Şş, nedir? Emre var ya video çekiyormuş, ben de baktım.
He.
Sapık sapık göt geldi lan.
Lan ne küfür ediyor. Arkadaşlar öbür e, Murat Reis yapamaz e, hashtag ile bana bilgisayar hakkında e, şeyler diyebilirsiniz. Şunu yap bunu yap diye.
Lan Murat Türkiye biz başlamadan önce e, senin ismin vardı değil mi?
Ne ismi?
Hani öbür videolarında hep ismi geliyor ya.
He.
Bunda da var mı?
Yok.
Niyeyse var ya yukarıdan atlayınca çat diye ses geliyor.
Dur.
Lan niye ses açılmıyor kanka?
Canım istemiyor o yüzden. Domuz! Sen, senin yüzünden öldüm. Köylü senden burada. Senin yüzünden ölecektim. Hah. Tamam şimdi çıkıyorum.
Nasıl çıkacaksın?
İnsan gibi. İnsan yön.
Uçarak çıkıyor ya, ben onu bilmiyorum lan.
İnsan yöntemiyle çıkacağım.
Taş koyuyorum.
Hayır.
Ben taşı koyuyorum, geri taş geri gidiyor.
<laughs>
Ölmenin tek yöntemi.
İnsanlık.
Ben önüne gidiyorum. Bekle önüne gidiyorum.
Allah'ım. Mikail. Arkadaşlar. Ee, bu burada boş dolaşıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yok. O yüzden sıkılamıyoruz.
Lan aşağıdaki resim senin mi?
He?
<laughs> Ne diyor ya? Arkadaşlar şunu görebiliyorsanız.
Görmüyorlar. Çünkü webcam açık değil.
Ne?
Furkan Yaman en sevdiğim insan.
Niye? İyi insan yani. Çok şımarıyor mu videolarda?
Yok. Sana zaman daha komik.
Sorduk mu?
Oğlum ne yedin? <laughs>
Sorduk mu? Ya Mikail ya yapma.
Tamam kanka ya, tamam.
Videomu batırıyor. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de bilmiyorsunuz. Şimdi ağaç toplayacağız. Arkadaşlar Minecraft'ta en merak ettiğim şey. Şimdi bu göreceğiz. Herkes de merak ediyor.
Bunlar orada ne arıyorlar senin evinde?
Benim evimde mi? Misafirliğe geldi, kahve içecek.
Oha senin odunlar daha büyük la, benimki çok küçük.
Arkadaşlar nasıl duruyor bu? Nasıl duruyor? Oyunum bozuldu. Vallahi herkes merak ediyordur. Merak etmeyenler yazsın diyeceğim. Hiç yorum çıkmaz. Merak etmeyen var mı? Bunlar niye düşmüyor? Ağaç niye kafama düşmüyor? O eğlencesi niye kalktı? Kafamıza düşmesi lazım. Gebermemiz lazım. Arkadaşlar doğru değil mi?
Ölmek istiyorsan şuradan camdan aşağı atla geberirsin.
Ölmenin en iyi yolu. Kendini boğmak.
Tavuk kesme.
Kendini, kendini boğmak.
<laughs>
Anne ben ölmüyorum, ne yapabilirim? Bok ye. Ha bok mu? Ha senin bokunu yiyebilirim. Ya, ya. Ölüyorum. Aslında ölmüyorum. Anne işe yaramadı. Lan şaka yapıyorum, var mısın? Yedin mi gerçek? Anne dedin yedim. Lan var mısın oğlum? Çok güzel oldu.
Ama gerçekten
Ya arkadaşlar. İn, intihar etmenin bir ikinci yolu. Woohoo!
çık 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 çık.
Anne in, ölmüyorum ben. Ö, öl o zaman. Neden gerizekalı bir oğlum var? Anne niye bana gerizekalı? Gerizekalısın çünkü. Ha ben herkese dağıtmalıyım bunu.
Köylünün evi la o.
Git dağıt. Lan arkadaşlarım nerede? Arkadaşlarım yok. İntihar etmişler. On, ben de gideyim de mezarında sorayım onlara. Açayım. Oğlum ne kadar da acıkıyor benim adam. Lan yanlış yedim. Ağzı zehirlemedim. Ağzımdan baloncuk çıktı ama neyse. Lan oğlum ne yedin? Yani zombi eti yedim. Oğlum. Ha, oğlum şey ben gerizekalıymışsın. Kim dedi sana? Annem dedi. Çok doğru demiş. Ya niye bana herkes böyle atar yapıyor? Oğlum. İntihar ettin mi sen? He ettim, o yüzden yaşıyorum. Ha e, nasıl intihar edin? Oğlum intihar ettiysen hemen Etmiyorum. Oğlum niye atar yapıyorsun? Ölmem lazım, ölmem lazım, ölmem lazım. Ha, yarım canım kaldı. Ölüyorum ben, ölüyorum. Aferin. Oh, kurtuluyor senden. Sen tut. Sen de geber. Ya ben bir daha intihar edeceğim. Hadi güle güle. Ha. Anne bok yedim işte. Ne oldu?
Bir daha ye. Belki gelir.
Ya ölüyorum. Öldüm. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmedik. Devam ediyor hala. Arkadaşlar bu videonun şimdi sonuna geldik arkadaşlar. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.